Senle aynı sınıftan mezun olduk Tevfik Bucuk Okulu'nda.
Naciler çok zengin ya. Öyle bildiğin gibi değil yani.
Tabii canım.
Şu anki maliyetler onların ne kadardır sence
Mustafa Oyman öğretmenimiz vardı.
He?
yaklaşık?
Nasıl?
Mal varlığı ha şu ne kadardır?
Ben, <laughs> ben Kunduracı'nın Kunduracı'nın karşısında oturuyordum.
Vallahi bilmiyorum. Onların Ataköy'de bir kere özel limanları var.
Kunduracı değildim. Biz seninle sınıf başkanlığı yapmıştık o sene hatırlarsan.
Gemi yüklüyorlar, bilmem ne yapıyor. Bakırköy'de mi? Nerede?
Silivri.
Ya da başka bir yerde. Silivri'de mi?
Limanları var tabii canım.
He, onu diyorum.
Liman.
Öyle basit adam yapamaz oraya liman.
Evet, o bizim öğretmenimizdi.
Ataköy Marina'yı da aldılar biliyor musun?
Talip vardı.
Öyle mi? Ne yapacaklar orayı?
Dört, dört otoban işte
Erkanlar vardı.
He?
aldılar işte kendilerinin.
Ha, e, ha.
Komple.
Yok, inşaat mı yapacaklar?
Mar o marinayı diyorum, o alışveriş merkezi var ya.
Tamam, tamam. Tamam.
Hemen köşede. Şakir Efendi Çeşme Sokağı'nda.
Şu anki servetleri onların on milyar doların üstündedir.
Hatır, ha- ha- hatırlamadın beni değil mi abi? Ha.
Biliyor musun?
Belki daha fazla yani.
Yani
Kerim abim yoktu. Ben e, Almanya'dan gelmiştim.
ama şu son on senesini bilmem,
Ne diyorsun şimdi anlamadım.
Önemli değil, önemli değil. Ama ben seni tanıdım.
ben ondan daha çok para harcadım.
Sevindim seni gördüğüme.
Tabii o harcamaz canım öyle.
Evet.
Örnek yani.
Abi senelerdir aynı şeyi şeyi veriyor ama ben onu şimdi o davranışlardan ya da zenginliğinden dolayı değil.
Şimdi he, okulu hatırlıyorsun Tevfik Bucuk İlkokulu'nu. Evet.
O gelir giderdi, arabayı oraya koyardı.
Şimdi oradan e,
Evet.
Akşam gelirken ağır ağır giderdi, ağır ağır.
direkt karşımızda Ermeni okulu vardı.
Hayır, hep hep zaten nişancı vardı.
Anladın mı? Ha.
Tabii.
Ermeni okulun soku, sokağına e, girdiğinde Gedikpaşa yokuşuna doğru geliyorsun ya.
O Nişancı otoparkı yokken, sinema yıkıkları varken oraya koyuyordu o. Otopark filan değildi.
He he. Biliyorum.
Yani şimdi eski tanıdığın insan böyle bir merak ediyor.
Tamam.
Yani sağ sağ aklına gelmişse, görebilecekse görüyor, güzel bir şey esas.
Yürüdük, devam ettik. Bir sokak geldi, onu da geçtik.
Bak Hafet kaç kere geldi.
Ondan sonra bravo, Azak yokuşuna gelmeden köşedeki ikinci evdeydi
O şerefsiz gelmedi.
Allah Allah.
ben kalıyordum.
Kahvaltı.
Bakırköy'e geliyormuş o. Ha.
Hayır hayır.
Ha ha gelmedi evet.
Kahvaltıya buluşmalar ya.
Haberi varmış.
Var.
Yunus abi dedi gelecek dedi.
Valla benim arkadaşlarım İrfan vardı.
Hatta bir tane Kenan vardı bankacı.
He.
O da gelecek dedi.
Ha? <laughs>
O da gelmedi.
He, ben Kenan'ı da otuz otuz beş senedir
Ben de hayır
Evet, Şenol vardı.
görmüyorum.
görmedim.
Şenol başka sınıftaydı galiba.
Şehir bankada çalışırken görüyordum. Bir daha da görmedim.
Suna, bravo, o kunduracıydı ha.
Şehir Akbank'ta çalışıyordu.
Aha. Maalesef, evet evet.
Bak Deli, Deli Semi geldi.
Ondan sonra şey vardı bir de, Abduranik vardı.
Tımarhane Semi gelmişti bize. Apo gelmişti.
Hatırladın mı?
Has on yedi.
Abduranik o gayrimüslimdi ama çok iyi birisiydi. He, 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 he. Evet, evet.
Güzel günlerdi abi ya.
Bak Moni her seferinde geliyor.
Hı hı.
Hakan hatırlamıyorum. Zeki vardı.
Onun hatları varmış.
Kim?
Serdar vardı.
Onu değil, ben de karıştırdım. Aha gözlem.
Ha, <laughs>
Aa, siktir.
Aha gözlem karıştırdım.
Aynen. Ama
Onu de Sabahattin'in küçüğü mü oluyor büyüğü mü?
evet evet evet. O, o zaman bayağı bir devasa bir binaydı orası hatırlarsan.
Kardeşi mi? Sabahattin küçüğü, Sabahattin benim ilkokul arkadaşım.
Onu büyük mü ondan?
Evet evet, şimdi öyle değil.
Tabii canım.
Ha.
Moni
Aynen. Aynen aynen aynen. Ertan diye kardeşi vardı onun.
elli üç elli dörtlüdür.
Ha.
elli iki, belki de elli ikili.
Senin abin vardı. Süleyman da değil değil mi?
elli ikili düştü
Senden küçük, büyükse elli iki nedir?
Tabii canım.
Yaşı sermaye ne için?
Ben elli yediyim.
Evet, evet.
Şeyde Sabahattin de yeni Sabahattin Sabahattin de benden küçük.
Ha, sevindim, duydum. Çünkü bu arkadaş bana söyledi.
O Sabahattin'le ben yıllardır görmüyorum. Ha. En son hani bir belediye işinde orada
Bir tık Kızılöldü varken başkan yardımcılığına kadar geldiydi o.
Valla ben de bu yetmiş sekizde Almanya'ya gittim. Biliyorsun belki
çevir
S H P.
haberin olmuştur.
falan düştü ya.
Ondan beri oradayım.
Ondan sonra kayboldu gitti.
Orada devam ettim.
S H P değil.
Ha?